Yılmıyor, mücadeleye devam ediyoruz. Bu hafta mücadeleyi sürdürmek ve büyütmek için işaretlenmiş bir tarih olarak ajandamızda yer alıyor. Gezi ile beraber 31 Mayıs-5 Haziran arası Ekolojik Yıkımla Mücadele Haftası olarak anılıyor. Her gün 3 canlı türü yok oluyor. Değişen iklimler, seller, fırtınalar, eriyen buz dağları hafife alınıyor. Hava, toprak ve su kirliliği, erozyon, ormansızlaşma, asit yağmurları, radyasyon, heyelanlar yaşamı korkulu bir rüyaya dönüştürüyor. Doğal varlıklarımız kapitalist sistem tarafından geri gelmemek üzere yok ediliyor. Doğanın çığlığına sessiz kalan hükümetler ve şirketlere karşı Avrupa başta olmak üzere tüm dünyada isyanlar hızla yayılıyor. Özellikle iklim krizine karşı başta gençler olmak üzere yüz binlerce insan sokaklara dökülüyor. Doğaya yapılan onlarca saldırı karşısında yılmıyor, direnmeye devam ediyoruz.
Yeşil Sol Parti olarak tüm canlıların yaşam kaynağı olan doğanın para kazanma aracı olarak görülmesini ve ticarileştirilmesini reddediyoruz. Doğanın ticari bir mal olmadığını, tüm canlıların hakkı olduğunu savunuyoruz. Kapitalizm parasına para katmak için sözde enerji bahanesiyle binlerce HES projesini, onlarca termik ve nükleer santrali, Kanal İstanbul'u, zehir saçan madencilik çalışmalarını, geçiş projelerini, zeytin yasasını, taş ocaklarını ve daha onlarca projeyi ülkemiz halkının başına ve doğasına bela etmeye çalışıyor. Doğal varlıklar üzerinde iktidar bloğu eliyle yürütülen, artık yargıyı da yanına alan vahşi saldırılara karşı seslerimizi, ellerimizi, yüreklerimizi ve mücadelelerimizi birleştirme zamanıdır. Ekolojik Yıkımla Mücadele Haftası'nda tüm halkımızı, biyolojik zenginliğimizi, zeytinimizi, denizimizi, toprak ve su varlıklarını, canlıların doğal yaşam alanlarını korumaya ve bu uğurda verilen mücadelelere katılmaya çağırıyoruz.